Merhaba, Pelin Açık ben. Pelacık markasının hem kurucusu hem tasarımcısıyım. Heartish benimle iletişime geçip projeden bahsettiğinde çok heyecanlandım. Çünkü öncelikle ekolojik bir e, proje olması beni çok mutlu etti. Ve kadın istihdamını ele alan bir projede yer almak benim için çok önemli ve çok özel bir şey. Hem Anadolu'da hem bütün dünyada kadının emeği ve iradesi sadece cinsiyetinden dolayı çoğu zaman göz ardı ediliyor. Ama bu proje yüzde yüz kadın istihdamından oluşan ve bunu destekleyen bir proje olduğu için aslında kadınların da bir şey yapabileceğini gösterecek. Ve belki umarım birçok insanın gözünü de açmış olacak. En büyük ilgi alanlarımdan biri hem beni besleyen hem ruhumu dinlendiren kitaplar olabilir. Bu koleksiyonun tasarım aşaması aslında bir arkadaşım bana attığı bir mesajla başladı. Albert Einstein'ın bir sözünü yazmıştı bana. Arılar olmasa dünyada yaşam biterdi. Arılar ekolojinin ilerlemesinde ne kadar büyük bir faktörse bence insanlığın ilerlemesinde de kadın büyük bir faktördür. Buradan yola çıkarak Juan Antonio Ramirez'in arı kovanı metaforundan da ilham alarak arı kovanına benzer ve onu anımsatan drapelerle bu koleksiyonu oluşturdum. Kendi markamda da her zaman natürel lifli kumaşları kullanmayı tercih ediyorum. Doğayı elimden geldiği kadar kirletmemeye ve temiz tutmaya özen gösteriyorum. Ve ipeğin benim için şöyle bir önemi var. Çünkü ben ipeği kadınla özdeştiriyorum. Ee, narin, kırılgan veya hassas olmasının yanı sıra bence çok güçlü, özel ve emek isteyen bir kumaş. O yüzden de bu sekiz kumaş arasından Ödemiş ipeğini seçtim. Hem em, beyaz rengiyle, berraklığıyla hem de narinliği ve gücüyle beni çok etkileyen bir kumaş oldu. Aslında benim için en zor yanı hakkını verememekten korkmak oldu. Çünkü sadece bir kumaş parçası değil de elimde olan, arkasında emek ve özenle dokuyan kadınlar vardı ve onların emeğini de boşa çıkarmak istemedim. Bence gerçek aşk ne kadar şikayet edersen et, kopamadığın ve tutkuyla bağlandığın her şeydir.